Okula sınav zaman işte kamplarda oluyor. Maç döneminde pek gelemiyorum da.
Hatta keşke yanında olabilseydim. Değil mi? O zaman yanında olsak, toplasak. Ali Hoca olsa mesela senin yanında. Nerede?
Ya onun yeri tam belli değil de yine ne yapar?
Şunu da şöyle.
Olur.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyorum. Artarak inşallah. Bu başarıyı yine üniversitemize, fakültemize kazandıran sevgili öğrencimiz İsmail Culfa. Kendisi dünya ikincisi oldu bireysel bazda ve Türk milli güreş takımı da dünya birincisi oldu. Yine İsmail daha önce üniversitede dünya ikincisi olmuştu. Birçok İsmail'in dereceleri var. Biz hepsini gururla bir biçimde taşıyoruz üzerimizde. İnşallah önümüzdeki dönemlerde ve Spor Bilimleri Fakültemizde eğitim alan öğrencilerimizin çok daha fazla başarılar elde edeceğini umuyoruz ve bu amaçla çalışmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıllardan bugüne kadar uzanan süreç içerisinde birçok öğrencimiz ulusal ve uluslararası dereceler aldılar. 50'ye yakın milli sporcumuz var. Halen bunlar çalışmalarını devam ettiriyor. Geçtiğimiz yıl Türkiye'de madalya sıralamasında çok üst sıralardaydık. 4. sıraya kadar çıkmıştık. Hedefimiz daha da yükseklerde.
Sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne transfer oldum. Bir 6 yıldır oradayım. Üniversitede hatta dünya ikincisi oldum. Bundan sonraki hedefim daha iyi çalışarak, daha iyi konsantre olarak, daha iyi motive olarak, daha iyi odaklanarak dünya şampiyonu olmak. Ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağım.